Tehlike Altındaki Diller Ağı TADNET, Avrupa Birliği desteğiyle yürütülen Laz-Çerkes Sivil Toplum Ağı Projesi kapsamında kuruldu. Bu proje 2020 Temmuz ayında başladı ve 40 ay sürdü.
Aslında bu proje özel olarak Laz ve Çerkes dillerinin ve bu dilleri konuşan ya da bu kimliğe sahip olan kişilerin, aktivistlerin bir ağını oluşturmaya yönelik olsa da tehlike altındaki dillerle ilgili bir bunun bünyesinde ağ oluşturma fikri de bu projeyle birlikte ortaya çıktı.
Tehlike Altındaki Diller Ağı aslında bir 4-5 senelik bir hikaye ve o kendi kendine bir fark ediş süreci zaten.
Daha önceki girişimlerin üzerine adını koyarak Tehlike Altındaki Diller, TADNET kısaltmasıyla 2020 yılında toplantılarla, işte tanıdığımız insanlarla bir araya gelerek bu ağı ya da bu platformu oluşturduk.
Çünkü Türkiye'de konuşulan dillerin tamamına yakını aynı durumdaydı. Yani Lazca ve Çerkezce'nin içinde bulunduğu durum Zazaca içinde, Süryanice içinde, Ladino içinde, Hemşince, Romeika, Pomakça, Süryanice, Zazaca gibi diller içinde geçerliydi. Bu diller tehlike altındaydı.
Toplamda 12 dil üzerine çalışmalar yürüttük.
Türkiye'de var olan, konuşulan dillerle ilgili insanların çoğunun bilgisi yok. Hatta farklı dili konuşan grupların bile birbirinden haberi olmayan bir durumda geldik 90'lı yıllara. Ve 90'lı yıllar politik olarak bu etnik kimliklenmenin çok arttığı, yoğun şekilde insanların kendi kimliklerine yönelik farkındalığın arttığı, takım aktivistlerin daha görünür olmaya başladığı ve çalışmalar yapmaya başladığı yıllardı. Ve o dönemlerde artık klasik dernekler dışında bir takım sivil toplum kuruluşları, platformlar, inisiyatifler ortaya çıkmaya başladı.
Ramale. Oh,
Tehlike Altındaki Diller Ağı deyince ne aklına geliyor sorusunun cevabı yapılmayanın yapılmış olması aklıma geliyor. Çünkü bugüne kadar bildiğim kadarıyla dil çalışan derneklerin bir araya geldiği bir ağ oluşturulmamıştı diye biliyorum. O yüzden bu bir ilk ve bu ilkin içerisinde yer almış olmaktan dolayı Hemşin Kültürünü Araştırma ve Yaşatma Derneği HADİK olarak çok mutlu hissettik.
TADNET öncelikle <clears throat> zaman içinde ileriye doğru projeleriniz, planlarınız, hayalleriniz olduğu zaman aslında bunu öncelikle paylaşıp ve bununla ilgili olarak gerçekten daha önce hayalini kurup da başardığınız faaliyetlerin de gücüyle bir şeyler yapabilme hissini ve yalnız olmadığınız hissini gerçekten verebilen bir ağ oldu benim için.
Aynı sorunları yaşıyoruz. Dillerimiz tehlike altında ve bizim kendi ana dillerimizi yaşatabilmemiz için birbirimizin tecrübelerinden, imkanlarından, bilgisinden faydalanmamız gerekiyor.
Belki bir tür bir mum ışığının aslında aynalarla çoğaltılması gibi bir şekilde böyle bir hisle beni dolduruyor.
Yani bugün itibariyle dünyada 7000 civarında dil konuşulduğu söyleniyor. Ve bunlardan çok kısa sürelerde, 2 haftada, bir ayda bu dillerden bazılarının kaybolduğu ve yakın bir gelecekte bu sayının yarı yarıya düşeceği söyleniyor.
Bu korkunç bir durum gerçekten. Bu kabul edilebilir bir şey değil. Bir kabus aslında. Ve ben bunu bir pandemiye benzetiyorum. Niye pandemiye benzetiyorum? Çünkü bütün dünyada yaygın.
O yüzden Tehlike Altındaki Diller Ağı bazı derneklerin bir araya geldiği sıradan bir ağ değil aslında. Türkiye Cumhuriyeti içerisinde yer alan ve yok olmak üzere olan dil gruplarının çok ciddi anlamda bir farkındalık süreci oldu. Bu nedenle çok kıymetli ve biricik.
Bütün dillerin aynı anda, aynı durumda olması bir tesadüf olamaz. Dolayısıyla bu tecrübe aktarımının aslında küresel düzeyde olması gerekiyor. İlgili kurum ve aktivistlerle de görüşmeler yaptık açıkçası. Yani ne oluyor? Neden böyle bir şey oluyor? Niye bütün diller aynı anda tehlike altında?
Türkiye'de aslında çok dilli, çok kültürlü bir ülke. Ne yazık ki Türkiye'de kaç dil konuşulduğuna dair ve bu dillerin neler olduğuna, hangi durumda olduğuna dair bilimsel araştırmalar ve genel bir güvenilir bilgiler yok. Yani bu dillerin bir envanteri henüz tam olarak çıkarılmamış durumda. TADNET bu anlamda elbette çok önemli bir yapı. Çünkü Türkiye'de konuşulan, bahsettiğimiz çok sayıdaki dil ve dil grubu sorunların sadece kendine ait, kendine has olduğunu genelde düşünür, o şekilde algılar. Ve bunların öyle olmadığı, sorunların ortak olduğu bu grupların bir araya gelmesiyle çok daha iyi anlaşıldı.
Fark ettik ki yok olmak üzere olan dillerin hepsinin derdi ortak. İşte ders mi versek, konser mi yapsak, video mu çeksek, bunların hepsi bir araya geldiğimizde, bu derneklerin tamamı bir araya geldiğinde birdenbire gördük ki aa, biz de aynı şeyi hissediyoruz, o da aynı şeyi hissediyor, bu da aynı şeyi hissediyor.
Yani bir dillere yönelik farkındalık dışında bu dillerin geliştirilmesine, yaşatılmasına, korunmasına yönelik bir hem farkındalık hem de bunun nasıl yapılacağına dair buna yönelik eğitimler verildi.
TADNET olarak ortak faaliyetler düzenledik. Örneğin 21 Şubat Dünya Ana Dil Günü kutlamaları, özel günlerde kendi ana dillerimizde yılbaşı gibi, Anneler Günü gibi, bayramlarda vesaire. Bu özel günler için videolar çektik ve posterler hazırladık. Dünyadaki durumu, yani tehlike altındaki dillerle ilgili olan durumu daha iyi anlayabilmek için ve bu alanda daha aktif bir şekilde, daha etkili bir biçimde aktivizm yürütebilmek için dijital aktivizm eğitimleri yaptık. Kültürlerimizin, dillerimizin çok önemli bir parçası olan masallarımızı aktarmak için 2 yıl üst üste Tehlike Altındaki Diller Masal Festivalleri düzenledik ki bu Türkiye'de bir ilkti ve muhtemelen dünyada da bir ilkti. Bununla birlikte ana dilde yayınlar sergisi de düzenledik.
Masal Festivali müthiş bir katkıydı. Ben hemşince masalların varlığını bilmiyordum. Bunlarla alakalı bizim derlediğimiz, topladığımız bir şey yoktu. Tehlike Altındaki Diller Ağı sayesinde gerçekten biz masallarımızı, manilerimizi sorgulamaya başladık. Yani işte bunu çok sorgulamıyorduk ama artık manileri, masalları sorgulamaya başladık. Bu çok kıymetli bir şey. Müziklerimizi her şeyi ayrı ayrı sorguladık aslında. Tehlike Altındaki Diller Ağı'nın bize kattığı şeyler tahmin ettiğinizden çok daha fazla.
En önemli etkinliklerimizden iki tanesi de Tehlike Altındaki Diller Sempozyumu ve Kafkas Dilleri Konferansı'ydı. Milli Eğitim Bakanlığı ile protokol imzalayarak Lazca eğitici eğitimleri yaptık. Yaşayan Diller ve Lehçeler derslerini desteklemek amacıyla kampanyalar yürüttük. Tehlike Altındaki Diller takvimi çıkarttık ki bu takvimin içinde farklı ana dillerde ayların isimleri, birer atasözü gibi işte o kültüre ait, o dile ait resimlerin paylaşıldığı bir takvim çıkarttık.
Online sözlük çalışması, dil öğrenme siteleri, web sayfaları, eğitimler, bunları aslında Çerkesçe ve Lazca için yaptık ama aynı tecrübeyi veya aynı teknik altyapıyı TADNET içindeki bütün dillerle paylaşabiliyoruz.
Tehlike Altındaki Diller Ağı olarak ortak stratejiler geliştirmek amacıyla çok sayıda toplantı yaptık ve çalıştay düzenledik.
Onun dışında her dil kendi dil gününü kutlamaya başladı. Dil günleri yapıldı. Bu da önemli bir gelişme.
Derneklerin bir araya gelmesi, birçok akademisyen arkadaşımızın, birçok aktivist arkadaşımızın bu yapı içinde olması, bu pandemi haline dönüşen dillerin tehlike altında oluş sürecine bir cevap arama ve belki bir cevap bulma ve bu yolla kendi dillerimizi en azından yok oluştan kurtarma çabası olarak görüyorum. Bu noktada TADNET'in bir dayanışma ağı, bir yardım, destek oluşumu olarak da görüyorum. Ve gelecekte de sadece Türkiye'de değil, bunun bütün dünyada yaygınlaşması gereken bir yaygın bir ağa dönüşmesi gerektiğini düşünüyorum.
Bu ağ olduğu sürece bu gerçeklik yaşayacak, bu dillerin gerçekliği yaşayacak. O yüzden bu ağın asla dağılmaması gerekiyor.
Şu anda proje bitti fakat TADNET, Tehlike Altındaki Diller Ağı varlığını sürdürmeye devam ediyor. Ve bunun geliştirerek devam ettirmeyi düşünüyoruz. Belki ilerideki dönemlerde güzel bir kişiliğe de kavuşabilir.
Bence TADNET ağı tam da bu özlemlediğimiz fotoğrafı bize veriyor. Bu fotoğrafla beraber kendimizi daha güçlü hissediyoruz. Daha anlamlı işler yapabileceğimize dair inancımız artıyor. Ve el ele vermenin, gerçekten bir arada olmanın insanlara, topluma, hayata ne kadar çok değer kattığının da net olarak görebildiğimiz bir ağ bence TADNET.
Her ne kadar Laz-Çerkes Sivil Toplum Ağı projesi artık bitmiş olsa dahi biz Tehlike Altındaki Diller Ağı olarak ağımızı genişletmeyi ve daha fazla birlikte faaliyet yapmaya karar verdik. Birlikte çalışmaya devam edeceğiz.